Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Seyit Ekber Tanrıdağ. Kendi yolculuğum olan kişisel gelişimde elde ettiğim tecrübeleri, öğrendiğim bilgileri sizlerle paylaşmak için bu videoları hazırlıyorum. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi başlayalım. Sessiz kalmaya alıştık. Susturulmaya da alıştık. Kimimiz fazla, kimimize fazla konuşma diyerek çekildiler bir kenara. Kimimiz fikir paylaşırken alay alındık diye kendimizi geri çektik. O anlarda içimizdeki o parlak çocuk sesi donup kaldı. Haykırmak istedi ama bir türlü bağıramadı. Bugün işte o sesi uyandırmak için bu arada ne yapacağımızı konuşacağız. Çocukken dilediğiniz kadar yüksek sesle hayal kurardınız. Büyüyünce ne olacağım diye soruldukları zaman gözleriniz pırıl pırıl alev alev yanardı. Sonra birileri sana çok hayal peşinde koşma dedi. Önce iş bul, sonra plan yap, kendi okuluna devam et diye ekledi. Senden bir adam olmaz dediler. O uyarılar zamanla kendi sesinin üzerinde çullanarak senin sesini, içindeki çocuğu öldürdü, susturdu. Toplantılarda el kaldırmayı bıraktınız. Sosyal medyalarda fikir yazmaktan korktunuz. Kim dinler ki diye düşündünüz. Her susuşunuz içinizde yeni bir parça kopardı. Biraz kireçlenme yaptı bilerek. Hem yaratıcılığınıza hem potansiyelinizin az üstüne ağır bir toz dökülmeye başladı. Artık benim sesim ne kadar değerli ki diye kendi kendinize sormaya ve kendinizi değiş, değersizleştirmeye başladınız. Ve durduk yere yetişkin olduğunuz zaman artık sesiniz çıkmaz oldu. Bunu kapatmak için tekrardan eski sesinizi e, kavuşmak için susturulduğunuz o anı bulup ona dürüstçe bakmak, hangi kelimelerle ya da bakışlarla donduğunuzu bulmanız gerekiyor. Hangi uyarılar, hangi alay, hangi eleştiriler sizin sesinizi kesti? Ona dönmek zinciri kıracak anahtardır. Sadece bir kereliğine bile olsa o anı hatırlamaya ve bulmaya çalışın. İçsel sessizliğinizin haritasını topraktan çekildiğini göreceksiniz. Bu keşif zenginlik yolunda vazgeçilmez bir rehber olacaktır çünkü size. Fikirlerimi paylaşmalıyım. Herkesin öğrettiği kalıplardan dışarı çıkmalıyım. İçimizdeki bu sessizliği kırmalıyım demeniz gerekiyor. Sesinizi geri almanın tam zamanı. Dünya fikirlerinizi duymaya, sizi öne çıkaracak fırsatları kucak açmak için kendi sesinize kavuşmanız lazım. Şimdi dilerim bir nefes alın ve içinizdeki o küçük sese kulak verin ve fark edin. O ses yıllardır size ait olan ama gölgeye itilen gerçek kimliğinizi ve benliğinizi bulmaya yarayacak, sizi güçlü kılan o içsel ses. Artık ona yer açmak, onu duyurmak ve duymak artık sizin elinizde. Bugün yapmanız gereken şey ise basit. Çok basit ve etkili. O gün beni susturan bu sesi affediyorum.
Artık ben konuşacağım. Cümlemi ister aynada, ister sessiz bir odada kendi sesinizle tekrarlayın. Titreyerek de olsa söyleseniz fark etmez ama bunu niyet etmek ve sözü ağızdan çıkarmak önemli. Lütfen bu anı bulmaya ve onu kendi benliğinizle, eski sesinize kavuşmak için, izole etmek için elinizden gelen gayreti gösterin. Kendi sesini bulmakla ilgili konuştuğumuz zaman dilini geliştirmeyi unutmayacaksın. Dil sadece fikirleri taşımakla kalmaz, kaderimizi de yazar. Her olmaz dediğimiz bilinçaltımızda bir kapıyı kilitler, kapatır. Ben yapamam cümlesi zihninize atılan bir çivi gibi saplanır kalır. Neville Goddard'ın dediği gibi kelimeler tohumdur. Yanlış tohum ektiğinizde yanlış ve iyi çıkmayacak ürünler hasat edersiniz. Şu ana dek kullandığınız dil bilinçaltınızın haritasını çizdi. Zor dedikçe o yol size gerçekten zorlaştı. Enerji akışınızı durdurdu. Şanssızım dedikçe şans pencerenizi kapattınız. Ve deneyeceğim diyorsunuz hala. Zaten yolu yarısında <clears throat> durma pratiği yapıyorsunuz. Bunu iyi düşünün. Olumsuz şeyler diliniz vasıtasıyla bilinçaltınıza ve zenginlik ve bolluk yolunuzu tıkamaya başlayacaktır. Oysa zenginlik dili kesinlik, kararlılık ve olumlama konuşmalarıyla meydana gelir. İhtimallere, şüpheye yer vermez. Yapacağım demek yerine yaptım zihinlerinize zafer deneyimi yaşatır. Her sabah aynanın karşısında sesli olarak ben hak ediyorum demek beyninizi ona emir telakki ettiğini düşürür ve onu başardığınız bir kişi olarak işlem almaya başlar. Abi deneyin. Şu an orada ne hissediyorsunuz? Başaramazsam ne olur, ne yaparım korkusunu aşmanız lazım. Yapabilirim. Heyecanım var. Birkaç derin nefes alın ve üçüncü tekil kişi olarak kendinize dönün. Aynanın karşısında bunu yapın ve bunu imgeyi hissedin. Bunu başaracağım, başaracağım yerine başarırım deyin. Bu küçük dil oyunu bilinçaltındaki engelleri esnetir. Bakın tamamen kaldırır demiyorum, esnetir. Çünkü kelime seçimi disiplin ister. Arkadaş sohbetinde bile zor iş yerine heyecan verici bir meydan okuma deyin. Bakın dilinizi eğitin. Dilinizi eğittiğiniz zaman zihniniz zaten onu otomatikman süzüp algılamaya başlayacak. Alışkanlık haline getirmeye başlayın. E-posta atıyorum. E-posta başlığınıza fırsat var yerine kazanç mekanizması olarak yazın. Kazandığınız her noktada seçtiğiniz kelimeleri tartın. Negatif kelimeleri yerine üstünü çizerek onu daha olumlu hale getirecek hale getirin. Diliniz hayallerinize giden köprünüzdür. Tabi bu köprü sağlam olursa her tahtayı özenle yerleştirmeniz gerekecek. Tek tek taş tuğlalarını düzgün ve sağlam yerleştirdiğinize emin olmalısınız ki hedefinizi tutturabilirsiniz.
Bir de şu var. Düşündüğünüz hedefi yüksek sesle cümle haline getirin ve sonuna bu tamamlandı ibaresini ekleyin. Örneğin, online eğitim programımı bitirdim. Bu tamamlandı. Hemen bunu deneyin. Zihninizde ne tür bir farklılık yarattığını zaman içerisinde anlamaya başlayacaksınız. Eylem olmadan devrim olmaz. Bilgiyle dolu bir beyin hareketsizlikle paslanır. Sunum slaytlarındaki tüm mükemmel planlar eyleme geçirmediğiniz sürece sadece hayalden ibaret kalır. Mel Robbins'ın beş saniye kuralını hatırlayın ve bunu uygulayın. Aklınıza gelen en küçük bir düşünceyi beş saniye beş saniye içerisinde hayata geçirmezseniz beni o, beyin onu sonra yaparım döngüsüne hapseder ve so- o sonra hiçbir zaman gelmez. Şimdi buradayız ve şu anı yaşıyoruz. Bu konuşmayı dinleyen videodaki herkes bu cümlenin gerçek anlamını hemen uygulamaya geçmeniz gerekiyor. Nerede ertelediğiniz bir proje varsa, hangi fikrinizi test etmekten çekiniyorsanız o fikri açılmak, açıklamak, mail atmak, sunum videosu hazırlamak için kaydetmek, ne olursa olsun işte sizi harekete geçiren sihirli rakam beş, dört, üç, iki, bir ve sonra başla dediğimiz anda o tereddütsüz bir şekilde zihniniz o pencereyi açar ve aklındaki o süreci tamamlamak için eylem hareketine geçer. Çoğu insan daha fazla bilgi edineyim, daha iyi plan yapayım, mükemmel hale getirinceye kadar bekleyeyim der. Oysa o mükemmel an hiçbir zaman gelmeyecek. O ilk adımı atmak kafanızdaki kararlılığın <clears throat> aydınlık feneriyle önünüzdeki korkuları yok edeceksiniz. İlk adımda tökezle, tökezleseniz bile, öğrenseniz bile deneme yanılmayla güçleneceksiniz. Ve zaman içerisinde hata yapmaktan korkuyorum yerine yaptım ve bu tecrübeyi edindim. İyi ki de yapmışım. Şu anda daha iyi, daha güzel bir biçimde öğrenerek hata yapmadan işlerimi korkusuzca halletmeyi yolunda ilerliyorum diyebilmelisiniz. Bugün kalkın ve telefonunuzu açın. İlk iş fikrinizi üç cümleyle yazın. Ne yapacağım değil, ne yapıyorum? Kendinize sorun. Bu potansiyel bir müşteriyle, bir mentorla veyahut da arkadaşlarınıza gönderin. İşte eylemin enerjisi bu. Harekete geçmenin enerjisi bu. Sahip olduğunuz düşünceyi dış dünyaya fısıldadığınız an evren size cevap vermeye başlayacak. Bu odaya doldurduğunuz kararlılık dalgası, frekansı ileride hikayesi anlatacak başarılı biri haline geleceksiniz. Eylem devrimin kılıcıdır. Beklemek ise küle dönüştürür. Üstüne pas döker ve unutturur. Mezarlıklar unutulmuş hayallerle isteklenmiş birçok hayallerle doldur. Zenginler işte bunu yapmaz. Ne yaparlar? Kafalarında çaktığı şeyi beş saniye içerisinde karar vererek hemen harekete geçer ve adım atarlar. Kendi öykünüzü yazacak güce sahipsiniz. Hareketsizlik zincirini kırdığınız an zenginliğe uzanan yolunuzda kendinize attığınız en güçlü adımı olmuş olacaksınız. İnanın buna. beş saniyede verdiğiniz her şeyi harekete geçmek için hareket ettiğiniz anda kaderini belirler. Enerjin kaderini belirler. Para önce bir titreşimdir. Sabah uyandın.
Hissettiğiniz enerjik yüzü manyetik alan oluşturur. Doktor Joe Dispenza'nın dediği öğretilerde zihin ve kalp uyumlu hale bir frekans haline geldiği zaman evren yüce yaratıcı size istediğiniz şeyleri elinizin ayağını, elinizin altına getirecektir. Aynı şunu düşünün. Aynı müşteri gelir mi sorusunu iki farklı duygu içerisinde söyleyin. Acaba gelir mi diye kendinizden şüphe ederek söyleyin. Bu sefer ne olacak? Şüpheye düştüğünüz için zihniniz de şüpheye düşecek. Zihin şüpheye düştüğü zaman da evren hiçbir zaman size bu konuda yardımcı olmayacak. Ama ancak güvenle ve kendinizden konforlu bir şekilde müşterim geliyor, değerlendireceğimi ve onunla görüşeceğimi biliyorum dediğiniz zaman evren sizin kesinlikle ne hissettiğinizi fark edecek ve hissettiğiniz gerçekliği size doğru çekmeye başlayacak. Her sabah altmış saniyenizi ayırın. Gözlerinizi kapatın, derin nefes alın. Hedefinize ulaşmış bir kişi gibi hissedin. Bakın, bilinçaltı daha önceki videolarımda söylediğim gibi kelimelere, sözcüklere değil hislere odaklanır ve önem verir. Ancak bunu söyleyerek kulaklarınızdan kalbinize doğru bir hissetme duygusu içerisinde, bir şükretme, minnet duygusu içerisinde olmalısınız ki bunlar işe yarasın. Zaten bu oldu mesajını vermeniz gerekiyor olmadan önce. Olan kişi olmak için değil, olan kişi olduğumuş gibi göstermeniz lazım. Param yok demek bilinçaltınıza sürekli eksiklik programı yükler. Kapıları kapatır, enerjinizi değiştirmek için enerjim bolluk frekansındayım deyin. Param var, ben rızıklıyım, bol nasipliyim. Her gün çok büyük miktarlarda para kazanırım. Ama bu kesinlik ifade etmeli, bunun gibi değil. Ben her hafta en az iki bin dolar para kazanırım. Müşterilerim beni çok beğenirler. Herkes benden yararlanır. Ben iyi anlamda kendimi geliştiriyorum. Unutmayın, yetenekleriniz sizi çekmez. Yüksek enerjiniz, frekansınız ve disiplinli olmanız sizi zenginlik ve bolluk yolunda ileri adımlar atmaya yönlenecektir. Dediğim gibi eski programları çöpe atıp silmeniz gerekir. İçinizdeki o su çocuğu, o susturulmuş çocukluğu, o masumiyeti, hayalleri büyük olan çocuğu tekrardan konuşturmanız ve yeşertmeniz gerekir. Bu demek değildir sürekli etrafındakilerle alay edecek, çok konuşacak, bağıracak, çağıracak değil. Kendi kendinize ait kendi sesinizi bulmanız ve çocuklukta kurduğunuz hayalleri gerçekleştirmek için olumlamalar yapmanız gerekiyor. Eski programları silmeniz gerekiyor. Dilinizi fark ettiğiniz zaman da onu hayatınızda bilinçli olarak değiştirmeniz gerekiyor. Yapabilir miyim acaba yerine yaparım. Ya bu nasıl olacak dediği zaman bu mutlaka olacak. Ben bunda güçlüyüm, kuvvetliyim, kudretliyim, yapabilirim. Evren benim için çalışıyor gibi kesinlik ifadeleri olmalı. Çok param olsun olmak yerine her hafta ayda en azından üç bin dolar, dört bin dolar kazanırım demelisiniz. Zenginlik, para, mal, mülk, servet, hazine, bolluk, bereket, sağlık, sıhhat, afiyet. Bana her zaman, her yerde doğru bir şekilde, bana doğru hızlıca, doğal olarak akar. Ben bunları kendi üzerime doğal bir mıknatıs gibi çekmeliyim demelisiniz.
Kesinlik olmayan veyahut da genel geçer veyahut da ben bunları istiyorum demek sizdeki eksikliği göstereceği için hiçbir zaman evren size istediğiniz şeyi vermeyecek. Bunları söylerken de hissetmelisin arkadaşım, güzel insan. Hissetmediğin hiçbir şeyi inan ki sen hissetmiyorsan evren de sana vermeyecektir. Bu konuda bilinçaltında hiçbir işe yaramayacaktır. Onun için dilini bilinçli bir şekilde değiştirmen lazım. Enerjini, frekansını evrenin enerjisi ve frekansıyla yaratıcının koyduğu nizama göre aynı konuma, aynı frekansa getirmelisin. Nasıl ki pop müzik dinlemek için pop müzik çalan radyo frekanslarını ayarlıyorsan, zenginlik ve bolluk içinde kendini zenginlik bolluk frekansına ayarlamalısın. Bunları isteyip hala dilinde yapabilir miyim, edebilir miyim, ben zaten şanslıyım diyorsan istediğin kadar olumlama yap. Hissetmeye çalış ki hissedemezsin, hiçbiri başaramayacaksın. Bunları bugün benimle birlikte olup dinlediğin için ve sabrettiğin için teşekkür ederim. Umarım sana yararlı olmuştur. Yeniden ileriki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Selamlar. Selametle.